Jandarma uzman erbaş durarak uzun atlama etabı iki sıfır iki tam puan, yüz seksen santim geçerli. yüz seksen santimin altında kalan adaylar ikinci bir hak talebinde bulunup tekrar atlayışını gerçekleştirebilir.
Zıplıyor herkes kanguru sanki.
Evet.
Full depo tanusun. Bir de
iki metre otuz bir santim.
Bu hayatın heyecanı heyecanı yok.
Evet Yusuf.
Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Yok.
iki metre on altı santim.
Kazan kazan yok. Kaybedecek birimiz kaçarı yok. Çocuk çok yatarın yok.
iki metre on beş santim.
Olmayan façası yok.
Evet Hüseyin.
Kurtaran paçayı yok. Gelecek için bir hedefin
iki metre on bir santim.
Evet Mehmet.
Güvenin yok. İllegal legal düzenin yok.
Dizlerini biraz daha yukarı.
iki metre üç santim.
Bekleme Her şey boş yeri tasarı yok.
Normalde daha iyi atlarsın.
Bak büyüdün sokakta masalın yok. Ha,
iki metre yirmi sekiz santim.